Cep telefonları dinleniyor. Yanlış duymadınız. Cep telefonları dinleniyor. Akşam evde biz şu marka çiğ köfte çok güzel, harikulade, süper diye konuşurken 20 dakika geçti. Çiğ köfte tak da kapıya geldi. Yanlış duymadınız. Kapıya geldi. O kadar şok olduk, şaşırdık yani. Nasıl olur? Biz çiğ köftenin o çok güzel olduğunu söylerken çiğ köfte kapıya geldi. Bu dedik nasıl bir telefon dinlenme? Sonra çiğ köftelerimizi güzelce yedik. Afiyetle yedik. Bir yarım saat daha geçti geçmedi. Tekrar kapı çaldı. Bir baktık ki karşı komşumuz zile basmış. Çiğ köfte siparişi vermiştik. Çiğ köfteler size mi geldi? Biz bir şok daha olduk. Halbuki biz telefon dinleniyor sandık. Çiğ köfte yanlış adrese gelmiş. <laughs>